Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Poyraz'la birlikte tekli çiftli dereceli Kha'Zix'li manyak Ahri'li bir maç oynayacağız. Biraz geç girdim, Poyraz hatırlatmasa giremeyecektim hatta. O yüzden Poyraz'a artı bir like.
Like nedir? Nereden alınır?
Bu arada arkadaşlar burası benim jungle'ım değil, haberiniz olsun.
Karşı jungle'a Neco?
Evet, şu an karşı jungle'dayım. Baktım Nocturne yukarıda, benim jungle'ımı dönecek.
Çocuk kalıyor şu an karşı jungle.
Şuralarda çünkü.
Allah! Neco kanka ben kolu yere bırakmışım ya.
Aynen bak dönmüş bile.
Ben kolu yere bırakmışım kanka.
Sen kaç yıldır şey oynamıyorsun?
Ahri mi? Ne bileyim kanka, <laughs> en son Urf'ta oynamıştım. Onda da zaten skill'ler 3 saniye olduğu için.
Tabii.
Çok şey yapmıyordum yani.
Red'ini alsam mı? O galiba yukarıdaki scuttle alacak. Ben bence Red'ini alırım. Ama çarpım yok. Alamam. Aa, çok iyisiniz.
Arkadaşlar ben bir tık kolsuz oynuyorum. Abi kolu yere bırakmış oynuyorum yemin ediyorum. 13 milyonum kanka.
Dive'layamaz mıyız? Tamam.
O Seraphine'in sözünü dinleyelim. 170 kaysa bir bildiği vardır.
Evet, Seraphine. Ya o.
Anladım abi.
Bir önceki maçta da öyle oldu, hatırlıyorsun değil mi?
Tam genç maçım aynen. Dur inşallah bu da gelir.
İş. Lan ne yapıyorsun?
Abi Ryze alsaydım keşke bu adama karşı. Ben niye Ahri aldım ki? Neco geri dönüp bitiremiyor mu?
Kanka o tarafa biraz o tarafa uzak durmak isteyebilirsin.
Nerede? Hangi tarafta?
Topside'a. Nocturne o taraflardaydı en son.
Ultiyi batmasam ulti bana ulti çakıp kesiyordu beni bu arada.
Amcık bak sakın keseyim deme onu da.
Neco sinirli abi. Neco killerin hepsini kendisini istiyor. Aç gözlü herif seni.
Ne lan ne? Yardım istemedin mi gerizekalı herif? Şu gelirse.
Neco az önce adama sövmüyor muydun sen?
Hayır, az önce soru işareti atmasına sinir oldum ben. Çünkü bizim TR'de bildiğin gibi rakip kayıp olduğu için atılmıyor soru işaretleri.
<laughs> Evet. Onu biliyorum da.
Geldim geldim, tamam.
Abi ben boşu boşuna gelmişim ya. Kill falan hiçbir şey. Asist yok. Mal kendini çok iyi oynuyor sanki. Bot report yazıyor.
Güzel.
Abi benim ellerim çok körelmiş lan.
Gel buna.
Benlik bir şey yokmuş. Pardon, adamlık bir şey yokmuş. Ben çok kötüymüşüm. İşte. Suçmadım lan ben onu.
Tamam, ben de ben de ben de ben de ben de.
Neco kestin onu hadi.
Vadi mi salayım istiyor? Vadi salmam ki. Salayım ya da.
Sağ ol kanka, herif 2-0 zaten. Ay 0-2 pardon.
Aa, kuleyi kesmişiz ki.
İstiyorsanız salmayın kanka. Solo da mı? Neco sizde mi adam?
Evet bende.
Geliyorum.
Ben kulenin olmadığını bilsem salardım kanka, pardon ya.
Lan Mordekaiser. Lan Morde'ye ne oldu? Ya ölüler de yanına geliyorum.
Morde öldü.
Onu da kestim.
Vurabilir miyim sana bir Q?
Yok canım, ne alakası.
Vuramadım bir türlü ya. Saldım.
Sal.
Ya da salmayayım, bu kuleyi aldık biz.
Tamam bir dahakine sal.
Çarpı yok bunun. Ha, sıçrası yok işte. Tamam güzel. Saldım buraya gel.
Abi ben niye Liandry'yi alıyorum? Neyse Veigar'ı eriteceğim ben. Veigar'ı eritmek için Liandry'yi alan Ahri. Nasıl güzel değil mi? Ya Luden'in çığlığıyla teklesem mi? Liandry'yle ağlatsam mı? Hadi Luden'in çığlığıyla tekleyeyim ya.
En son bottaydı Nocturne de, hadi bakalım. Vur bakalım, süpersin sen. Vur bu kuleye. Fiora yokmuş gibi. Helal.
Yok ki kanka, adamın bir işlemi var oyunda.
Yok işte. Tam buna vurduralım, çıkalım. Bence çık. Bence çık hocam. Bak ben yokum.
Vallahi beleş maç. Neco başlık çıktı.
Vallahi.
Neco başlık çıktı Neco. Nerede lan bunlar? Az önce buradaydılar, ben gördüm.
Takımda sadece 2 kere ölünmüş.
Oo buradayım.
Biri de bende zaten. Diğeri kimde?
Sen nasıl öldün lan? Ben ne olabilir? Ben ne değil.
Yok şeyde, Seraphim'deymiş.
Ben Seraphim'de. Ultilendik Neco.
Bizdedir o. Evet.
Bence Morde'de. Morde'de değil mi?
Hı.
Aa öldünüz lan. Neco kill almışsın. Helal. Helal. Aa, aga be.
Biz oyunu bitirdik kanka minyoncuklarla.
Tamam bir de buradan bitirelim de. Havli olalım bir tık. Havli.
Ne haber Nocturne?
Ha ben Noç'tur ne?
Ama bana bitmedi mi? Yarın sarıp acımı dindiremem.
Neco bitiriyoruz oyunu. Neco adamların Nexus'una değil de öldü.
Abi yeter artık. Kara sat almak istiyorum.
Ulan Hazreti Yasuo geldi sen öyle deyince. Aklıma. Ne alakaysa. Hiç de izlemediğim bir adamdır ama.
Kanka ben oyun bitmeden arkadaşlar bugün bu kadar demeyeceğim. Bir önceki maç hatırlıyor. Kısır döngüye girdi.
<laughs> Zaten
20. dakikada bitecek maç birden 40'a uzadı.
öldüm Neco. Veigar kafama ulti açtı.
Ya manam yok.
Karasat toplayamadan öldün galiba.
Zaten kanka benim olayım o.
Allah kararsa toplayamadan ölüyor adam.
Kanka manam olsa kesmişim.
Serafinler ne yapıyor lan? Ezreal oyunu bitirin gerizekalı.
Tamam bu kadar değil artık, bitmiştir yani.
İş. Sen bir bekle de kanka ne olur.
Hı hı, bekliyorum.
Serafin! Nexus'a vur gerizekalı. Abi hadi ya video kap bir video outrosu yapacağız ya.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar. Poyraz'da daha fazla video istiyorsanız, LoL daha fazla istiyorsanız vesaire yorumlarda belirtip bunu gösterebilirsiniz.
Oluyor.
Seviyorum, sayıyorum, seviyorum, öpüyorum, bir şeyler yapıyorum size, çaktırmayın. İyi geceler, bay bay.